Aşılayıcı rüzgarlar. Kur'an'da rüzgarların aşılama özelliğine ve bunun sonucunda yağmurun oluştuğuna şöyle dikkat çekilir. Ve aşılayıcılar olarak rüzgarları gönderdik. Böylece gökten su indirdik de sizleri suladık.
Ayetlerde açıklanan bu gerçek yirminci yüzyılın başlarına kadar kesinlikle bilinmiyordu. Rüzgarla yağmurun yağması arasında bilinen tek ilişki rüzgarın bulutları sürüklemesiydi. Modern meteorolojik bulgular ise rüzgarların yağmurun oluşumunda aşılayıcı rol oynadıklarını gösterdi.
Bu bulgulara göre deniz ve okyanusların yüzeylerinde köpüklenme nedeniyle her an sayısız hava kabarcığı oluşmaktadır. Bu kabarcıklar patladıkları anda çok daha küçük milimetrenin yüzde biri çapında binlerce parçacık havaya fırlar. Aerosol adı verilen bu parçacıklar, rüzgarlar sayesinde karalardan gelen tozlarla karışarak atmosferin üst katmanlarına taşınır. Rüzgarlarla birlikte yükselen parçacıklar burada su buharı ile temas eder. Su buharı da bu parçacıkların etrafına toplanarak yoğunlaşır ve su damlacıklarına dönüşür. Bu su damlacıkları önce bir araya gelerek bulutları oluşturur, daha sonra da yağmur olarak yeryüzüne iner. Kısacası yağmurun oluşumundaki süreç, rüzgarların bulutları aerosollerle aşılamasıyla oluşmaktadır. Aynen insanların doğa olayları hakkında neredeyse hiçbir şey bilmedikleri bir devirde Kur'an'da bildirildiği gibi.